Ben bugün buraya tatile gelmiştim. Balık yiyordum. Fener Alayı'nı gördüğümde parti için dediler. Hiç oralı olmadım. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Şu anda da halihazırda Mudanya, Bursa'da ikamet etmekteyim. Çok sık gelir gideriz. Ama bugün az önce çiçekçi ablamız gelip size Allah'ın izniyle alacaksın dedi ya.
Evet. Evet.
Ben de o kadar eminim ki buradan bir sürü esnaf arkadaşım var. Az önceki masalarda konuşulanlardan aldı bitti olay dedi. Tebrik ederim. Hayırlı olsun. Çok mutlu oldum.
Tamam.
Son bir şey daha söyleyeyim. Ben Ayvalık halkının akıllı bir seçim yaptığını düşünüyorum. Ya olması gereken belediyeye hizmet anlayışıysa bence siyaset anlayışımız da gerçekten temiz. Az önce espri mahiyetinde geçmişten bahsedildi, hemen sildiniz. Çok güzel, çok tebrik ederim.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Balık soframa gidiyorum, devam edeceğim. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
150 metre sadece Ahmet.
Evet, afiyet olsun öncelikle. Kentimize hoş geldiniz. Sizi burada ağırlamak mutluluk. Bekliyoruz, her zaman bekliyoruz.